Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün Kastamonu'dayız ve yanımda işletme sahibimiz Berika Hanım var. İzleyicilerimizin sizleri daha yakından tanıyabilmesi için kendinizden bahseder misiniz? Berika Hanım kimdir?
Tabii ki ben Berika Çalık, psikolojik danışman Berika Çalık.
Peki burada ne tür faaliyetlerde bulunuyoruz? Danışanlarımıza neler sunuyoruz?
Ben oyun terapistiyim. Oyun terapisi nedir? Biraz size bundan bahsetmek istiyorum. Oyun terapisi bizim iki on yaş arası çocuklara uyguladığımız bir terapi çeşididir.
Hı hı.
Ee, bu terapi çeşidinde çocuğun içsel dünyasına in-, inmeyi hedefliyoruz. Çok derindeki problemlerini çözümlemesine yardımcı oluyoruz aslında. Oyun odamızda birçok hani oyuncak bulunmakta ve o oyuncakların her birinin de bize göre farklı farklı anlamı vardır. Ee, çocuk bize bu oyuncakları kullanarak, e, hayatıyla alakalı, duygularıyla, düşünceleriyle alakalı çok fazla mesaj veriyorlar ve biz de çocuğun o bize verdiği mesajlar doğrultusunda ona çeşitli orada bazı şeyler uyguluyoruz.
Hı hı. Peki hangi günlerde faaliyet gösteriyoruz? Saat kaç kaç aralığı?
Hı hı. Şu anlık yaz tatili münasebetiyle sadece haftanın üç günü çalışmaktayız.
Hı hı.
Onun dışında tabii ki de danışanlarımız arttıkça bizim de iş yoğunluğumuz ve o sürelerimiz de artacaktır.
Evet, doğrudur. Peki hangi zaman diliminde sizlere ulaşabilirler?
Hı hı. E, Hafta içi, hafta sonu her türlü bize ulaşabiliyorlar.
yedi yirmi dört ulaşabiliyorlar.
yedi yirmi dört tabii ki yedi yirmi dört asistanında telefon bulunmakta ve sürekli onlarla danışanlarımızla iletişim halindedir.
Hı hı. Peki Berika Hanım, güven ve güvenliği burada nasıl sağlıyoruz?
Şöyle, zaten bu sektörde gizlilik esası olduğu için herhangi bir kamera sistemimiz yok bu konuyla alakalı.
Hı hı.
Ama biz terapi odasındayken çocukla birlikte kırk beş dakika boyunca ebeveynin buradan ayrılmaması gerektiğini ilk seansta zaten belirliyoruz. O yüzden en büyük güvencemiz ebeveynin bizi dışarıda bekleme salonunda bekliyor olması.
Çok güzel. Peki işletmenizde en çok dikkat ettiğiniz hususlar nelerdir?
Bizim için en önemli olan şey zaten o, o ço-, gelen çocuğumuzun yaşına inebilmek, onunla güzel iletişim kurabilmek ve tabii ki ondan sonra gelen <laughs> en önemli husus ruhsal problemlerine en iyi şekilde yardımcı olmak.
Evet, bir de sizlerden sosyal medya hesaplarınızı alalım.
Zaten Instagram, Google her yerde varız. Berika Çalık Psikolojik Danışmanlık Merkezi olarak aradıklarında her yerden bize ulaşabilirler.
Zaten orada iletişim ve konum bilgileriniz mevcuttur.
Evet, her şey mevcut.
Harika. Verdiğiniz değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederiz.